Lazio maçında taraftarların önüne çıkan Victor Osimhen, mücadeleyi de tribünden takip etti. Bu esnada yanında aile üyeleri ve arkadaşları vardı. Ortaya ise çok ilginç görüntüler çıktı. Osimhen, kaçan pozisyonların ardından verdiği tepkiler, eski yönetici Abdurrahim Albayrak'ı hatırlattı. Montlar yırtıldı. Bilindiği üzere Albayrak, yöneticilik yaptığı yıllarda tribündeki heyecanıyla tanınıyordu. Yerinde duramayan Albayrak, pozisyonları izlerken yanındaki kişiler de endişeliydi. Birçok tanıdığının mont ve gömleği, Albayrak tarafından yırtıldı. Ardından unutulmaz yönetici onlara yeni ürünler aldı. Doktorlar uyardı. Doktorlar Abdurrahim Albayrak'ı bu konuda uyarmıştı. Çünkü maçları izlerken inanılmaz şekilde geriliyordu. Victor Osimhen'in de her pozisyonu yaşaması ve yanındaki kişilere dokunması, adam Lazio karşılaşmasını Abdurrahim Albayrak gibi izledi, yorumlarını da beraberinde getirdi. Victor Osimhen, maçı tribünde de yaşıyor. Ki twitter nokta com K L L Bitlis. S Spor E T Plus, Et Sırt Plus, August iki, iki bin yirmi beş.